Verdiğim ifadede savcı, bugün onu da tamamlayayım, biraz eksik gidiyorum. Bugün verdiğim ifadede savcı ifadeyi verdim, kalk kalk gidiyordum. Allah'tan ifadeyi alan memur arkadaş dedi ki suçu ve suçluyu savunmaktan, övmekten savcı ifadenizi istemişti dedi. Zannettim 5816 Kemalizm müdafası falan öyle bir şey. Mustafa Kemal şahsı manevisi falan filan öyle bir şey zannettim. Bir baktım ki gerçekten savcı 29 Ekim 15 Temmuz'un başarılı olmuş halinden başka bir şey değildir dedim diye, aslında bunu 31 Mart vakası için söylemem lazım tabii aslında. O 29 Ekim 31 Mart vakasının sonucudur. 31 Mart vakası denilen darbede, bizim bile dilimiz hala vaka diyor ya. 31 Mart vaka darbesinde alıştıracağız. Kendimizi de sizi de herkese alıştıracağız. Darbesinde Mustafa Kemal'in kurmay yüzbaşı olduğu darbede Abdülhamit indirildikten 14 sene sonra Osmanlı yıkılmıştır. Bak bunu anlamamak için aptal olmamız lazım bizim. Aptallaşmayalım arkadaşlar. Allah bize bir akıl vermiş, kullanalım. Oldu. 14 senede devlet yıkılmıştır. Yerine 15 sene sonra hilafet yıkılmıştır. Daha doğrusu onu söyleyeyim. Evet. Ne oldu? Papa geçen gün Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydi, öyle değil mi? İlgi alakayı gördünüz mü? Özür dilerim, biraz açık içeyim ya, siyah karartmayayım. İlgi alakayı gördünüz mü? Gördünüz. Papayı ortadan kaldırabilecek, papalık makamını ortadan kaldırabilecek bir Hristiyan düşünebiliyor musunuz? Var mı öyle? Aklınıza geliyor mu öyle bir şey? Yani trilyonda bir, bırak %1'i. Trilyonda bir ihtimal var mı? Yok. Mustafa Kemal niye hilafeti kaldırdı? Bunu zaten İngilizler söylüyorlar. Biz hayal bile etmemiştik böyle bir şey. Böyle bir işbirliği yok. Vulcan Spy. Neden gitti kaldırdı? Niçin? Neden? Harfleri neden değiştirdi? Yani Japonlar değiştirdiler mi harflerini? Hayır. Dünyanın en büyük güçlerinden birisi. G7'de en büyük 7 ülkeden biri. Ruslar dünyanın en büyük iki gücünden biri. Değiştirdiler mi? Hayır. Çinliler güçleri ortada. Öyle mi? Hayır. Biz neden değiştirdik harfleri? Neyi unutturmak istediler? Mustafa Kemal hangi ülkenin emperyalist hangi gücün lehine yaptı bu hareketleri? Neden sonra 15 sene seçim yapamadığını anlıyor musunuz? Biraz dedelerinize saygılı olabilir misiniz? Biraz babaannenize, anneannenize saygılı olabilir misiniz? Onların korkusundan 15 sene boyunca sandığa gidemeyen bir Mustafa Kemal var. Artık savunmayı bırakabilir misiniz? Her şey çok net değil mi? Ne kadar daha dayatacaksınız bunu bu ülkeye? Bence dayatamayacaksınız ama bunu biraz yavaş işleyeceğiz. Önümüzdeki sezonda evet, 2. Abdülhamit vesilesiyle onun 2. Abdülhamit'in vefatının yıl dönümü vesilesiyle Kemalizme bir kere daha değinmiş olduk. Ve Kemalizmin bu ülkede ortadan kalkması, hür ve müreffeh bir ülke, bu ülkenin olması için benim sözlü ve yazılı bütün faaliyetlerim devam edecektir. Ben unutmayın ama bir şey hatırlatmam lazım. 2013'te Fethullah Gülen'le hocam hoca değildir. Kendisi örgüt lideridir dediğim vakit AK Partililer de dahil olmak üzere on binlerce insandan tepki aldım. Bunun da yüz binlerce şahidi var. Hepsi söyler. Abi sen bunları 2013-2014'te söylerken millet seni 17-25'ten önce aman yarabbi neler. Sana millet neler yapıyor. Bize emekli vaiz falan dedim diye bile saldırıyor artık. Tayyip Bey'e gidilmiş. Efendim arayı bozacak falan filan demiş. Tayyip Bey bunun üzerine bundan sonra düzeltiyorum. Bundan sonra bizimle oturup görüşmüştü Cumhurbaşkanımız. O zaman başbakan. Ben tepki almaya alıştım. Ben 15 Temmuz gecesi 22.15'ten itibaren 22.18, 22.30'larda 40'larda silahlar alın çıkın. Darbe oluyor diyordum ben. Aldığım tepkiler orada duruyor Twitter'da. O yüzden bana Kemalizmle ilgili deşifrelerimden, sorgulamalarımdan dolayı, davetlerimden, çağrılarımdan dolayı tepki göstermeyi bırakın. Ben alışkınım ve devam edeceğim.